Lanluma polilaktik asit bir aslında kolajen stimülatörü, yani kolajen dokuyu uyaran bir materyal. Biz bunu uyguluyoruz. Nerede uyguluyoruz? Özellikle kolajen aktivasyonunu istediğimiz vücutta, yüzde, kırışıklıklarda, cildin kalkmasıyla istediğimiz lifting etkisini almak istediğimiz yerlerde kullanıyoruz. Kombine edebiliyoruz. Özellikle termaj uygulamalarından sonra sıklıkla Lanluma ile kombine ediyorum ki daha hızlı, daha iyi, daha uzun süreli bir sonuç elde edebilelim. Genel olarak Lanluma sonuç itibariyle hem yüzde hem vücutta kullanabileceğimiz iki ayrı formda kolajeninizi uyarabileceğimiz ve uzun süre etkisini görebileceğiniz bir polilaktik asit dolgu materyali. Ama doldurmak için değil, biz bunu lifting etkisi için, yani germe etkisi için kullanıyoruz. Zaman içerisinde o germe etkisiyle beraber kontürler düzeliyor. Yüzümüzde lifting etkisiyle yine aynı şekilde jawline, e, yüzün normal simetrik hatlarında hepsinde bir düzelme görebiliyoruz. O yüzden Lanluma'yı genel olarak lifting amaçlı kullanıyoruz ve kolajen stimülasyonu yapan etkisinden faydalanıyoruz.